Bazen seni yıkan şeyler tekrar eder inşa.
Kafanda bir şeyler, kafanda düşünceler dürter her an.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Derler yakıyor, yakıyor, ortalığı yıkıyor, yıkıyor. Bu adam işi biliyor, biliyor. Bakın gene yakıyor, yakıyor.
İnternet sonsuza kadar yok olur. Ne olmuş? Ne mi olmuş? Bunun anlamını bilmiyor musun?
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim
Diyet kafa yapıyor aynen. Diyet yapıyorum. Diyet yaptığım için oluyor galiba. Anlıyorum. Anlıyorum, gerilmeyeceğim. Çok sakin olmaya çalışıyorum şu an. Bir şey istemiyor canım. Ge- gerginim şu an, konuşmak istiyorum. Uykusuzum ve gerginim o yüzden.
Aa, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek. O bir cips. Hadi ya.
Derler yakıyor, yakıyor, ortalığı yıkıyor, yıkıyor. Bu adam işi biliyor, biliyor. Bakın gene yakıyor, yakıyor. Hayat bu eğrisi.
Şerefsiz oğlu şerefsiz. Hayvanlar.
peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı.
Normal kızlar havuzdan çıkarken. Bianca havuzdan çıkarken.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı.
Şaka mı yapıyorsun? Yok. Ben şakadan hoşlanmam da.
Hayatında biri mi var diye soranlara buradan sesleniyorum. Arkadaşlar siz kör müsünüz, salak mı? Benim hayatım mı var?
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi bu da bir para. Derler yakıyor, yakıyor, ortalığı yıkıyor, yıkıyor. Bu adam işi biliyor, biliyor. Bakın gene yakıyor, yakıyor.
Küçük erkek çocuklarına büyüyünce çok can yakarsın demeyin artık. Can yakmamayı öğretin.